Bugün sizler ben Robo35 İPSR. Bugün sizlerle beraber MakeCode Arcade için Raspberry Pi Pico ile bir oyun konsolu yapacağız. MakeCode Arcade şöyle bir şey. Burada arcade oyunlar böyle, mesela ben burada Göbekli Tepe diye bir oyun yapmıştım. Rafadan Tayfa Göbekli Tepe'deki gibi. Burada oyunlar geliştiriyoruz ve sonra burada UF2 dosyasını indirip şey böyle buradan Raspberry Pi Pico için indireceğiz ve bunun için oyun kolu yapacağız, böyle bunun gibi bir şey. Mesela ben size göstereyim yaptığım oyunları. Mesela bu tarz oyunlar yapacağız, böyle retro oyunlar. Ops, mesela göstereyim bir tane size örnek. Ay, eğlendim. Kazanayım. Bir dakika, bu sefer kazanacağım. Biraz hızlı olmam lazım burada. Ve bu tarz oyunlar yapacağız arkadaşlar. Bu tarz oyunları başka bir seride başka bir arkadaş, belki ben yapacağım. Belli değil o. Yani bu tarz oyunlar geliştirmek için bir oyun kolu yapacağız. Burada işte haritalarımız falan var. Biz bunlar için oyun kolu geliştireceğiz. Mesela nasıl diyeyim? Onu buradan böyle nasıl, bakın Experience burada hardware, bir dakika, go back. Bakın burada şeyler var işte, oyun kolları var ama bunlar çok fazla pahalı. Hem de Türkiye'de satılmıyor bazıları. Bunlar biraz fazla pahalı. O yüzden biz de kendimiz, bakın burada R2 yani RP2040'lı Raspberry Pi'larla yapıyoruz. Yani Raspberry Pi Pico ile, ama tabi sadece Pico. Yani nasıl diyeyim? Yani Pico 2 bile olmaz yani. İlla Pico olacak. Yani direkt normal Pico ya Pico W, Pico H, Pico H, W H olacak. İlla Pico 2 ya da Pico 2 W olmuyor. O yüzden bunlardan biri ile yapmamız, bununla yapacağız. Yani elinizde illa bir Pico olması lazım. Şimdi bunun için nasıl bir oyun konsolu yapacağız? Biraz araştırma yapacağım. Araştırmalarımın sonucuna göre de size bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, bir tane kanal buldum. Ben Robotics diye.
Patlamış mısırını alıp en heyecanlı yerinde filme kitlenen, bütün dizi repliklerini ezbere bilen sen.
TürkNet neyi itiraf edecek Firdevs Hanım? Bunun internet hızımızla ne ilgisi var?
Herkese merhaba. İlk defa kendi sesime dublaj yapmadan konuştuğum için birazcık heyecanlıyım. Bir süre öncesinde bir Reels videosu paylaşmış yapmakla alakalı. Orada sizden gelen dönütlere göre de bir eğitim içeriği hazırlamaya karar verdim. MIT'nin geliştirmiş olduğu program, Microsoft'un geliştirdiği bir program. Öncelikle Şöyle browser üzerinde çalıştırabiliyoruz. Bir MakeCode Arcade siteye ulaşıyoruz normalde.
Evet, bakın burada bir tane devre koymuş.
Bir Raspberry Pi Pico, 7 tane buton ve bir de buzzer'dan oluşan bir devre var burada. Bu devre şemasını sizinle paylaşacağım. Bu devre şemasının bağlantılarını yaptığınızda kendi oyun konsolunuzu oluşturmuş olacaksınız. Şöyle burada kullanmış olduğum parçaları tanıtayım. Öncelikle TFT LCD bir ekran kullanıyoruz. Hemen şöyle browser'da ST7735 şeklinde aratırsanız karşınıza çıkacaktır. 128'e 160, 1.8 inç bir ekran kullanmış olduğumuz ekran bu. Bunun haricinde bir de Raspberry Pi Pico bir ekran kullanmış
Şu ekranı bir bulalım arkadaşlar. Aratalım ST7735. ST7735. ST7735 yaz değil mi? Evet. Mesela OLED diyelim. Satın al. Satın al. Bakın burada mesela Gluxilian mıydı neydi o? Glu diyelim mesela. Orada yazıyordu bir tane. Şey ya, bulmuştum onu. Bulurum. Bakalım şuraya mesela. Bakalım. CS falan pinleri olacak. Git. Evet bu. Bu galiba. 1.8 tam renkli. 128 çarpı 160. Evet tamam. Bu aradığımız. Şu arada bir kopyalayalım. Ctrl C attım. Ctrl V attım. AliExpress bildiğiniz gibi yurt dışından getirtiyor. O yüzden bunu tercih etmiyorum. Evet bu. Bu. 429 lira. Biraz pahalıymış. O yüzden başka bakacağız.
1.83 diyelim. 1.8. Amazon'da bu. Bakalım. Uyguna vardı bu ya. Ben görmüştüm uyguna. Pahalı bayağı. Bir dakika, ben bir geçmişimde aratayım da bunda geçmiş yok değil mi? Evet, bunda geçmiş yok maalesef. Trendyol'da varmış bakın. Gidelim bir bakalım siteye. Nasılmış bu? Anladım. Bir bakalım. Yok, bu değil aradığımız. Bunun 3 4 pini var. Bu değil o yüzden aradığımız. Aradığımızı bulursak eğer güzel olur. Ya buradadır ya. 1.83. Git bakalım. Sahibinden de varmış. Sahibinden de ucuzdur. Bakın 220 lira. Bu olabilir. Ben bunu atacağım bana. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben buldum ekranı. Açıklamaları da zaten bırakırım linkini. Burada sahibinden de var bir tane. Onu açıklamalarda bırakacağım. Başka ne ihtiyacımız olacak? Her zamanki gibi biraz Raspberry Pi Pico'ya, ama Pico 2 falan değil ha. Direkt Pico. Pico. Bir dakika. Direkt Pico.
Lan ne ala?
Azra sus. Direkt Pico yazınca çıkmıyor maalesef. Alışveriş yerimiz lazım. Burada bakın Pico 2 değil. Normal Pico lazım bunda. Pico ya da Pico W. Fark etmez. Bunlardan birini kullanacağız. Ondan sonra başka ne ihtiyacımız var? Tam olarak kaç tane? Bir bakalım burada. Bir bakalım kaç tane buton lazımmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane buton. 6 buton yeterli. Bir tane de yeniden başlatmak ekleyelim. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 buton. 8 tane butona ihtiyacımız var. Buton push buton olsun. Göstereyim size. Push.
Yani şu buton. Bunlar değil. Bu. 4 pinli push buton. Bunlardan 8 tane ihtiyacımız olacak. Bunun devre kurulum şemasını sonra yapacağım. Bu butonlardan alacağız. Bu buton, bakın burada 10 adet var. 38 lira. Bir de gönderme var. Bunu alabilirsiniz mesela 10 tane. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, tam 10 tane veriyor. Yani buna ihtiyacımız olacak. Bir de buzzer. Buzzer'ı biliyorsunuzdur zaten. Yani de bilmeyenler vardır. Buzzer. Düdük işte. Şu işte arkadaşlar. Buzzer bu. Bu lazım olacak. Ben bunu sonraki videoda anlatacağım nasıl devresini kuracağımızı. Benim de alacaklarım var. Buzzer malzemelerimiz bunlar. Bunları alacağız. Sonraki videoda devreyi kuracağız. Ve sonda yani aslında nasıl yapacağız bunu? Buradan şimdi bu oyunu indireceğiz öncelikle. Tabii şu şekilde buradan download diyeceğiz. Buradan choose hardware diyeceğiz. Buradan Pico'muzu seçeceğiz. Sonra bunu indireceğiz. İndirdikten sonra bize UF2 dosyası indirecek. Bunu da Pico'ya tabii ki dersin BOOTSEL butona tuşuna basarak takacağız ve oradan oyunumuz ekrana gelecek. Bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.